Sade Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak sizinle. Ve Hunger Games bölümleri beraber arkadaşlar. Güzeliniz yanımda Yavuz var. Yavuz bana doğru koş. Bak solundayım.
Tamam bir dakika.
Solundayım.
Solundasın. Dur. Koşuyorum.
Gel bana doğru. Bana doğru geliyorsun değil mi?
Evet ama aynen biraz yavaş gidersen. Sen o siyah yere doğru git, ben de geliyorum.
Adamlar geliyor, duramam.
Tamam ben de geliyorum sana.
Buradan dümdüz gidince ufak siyah bir yer var.
Aa vurdu. Aa. Aa.
Lava düşme de.
Aa yarım can. Öldüm.
Öldün mü? Vallahi öldün mü?
Aynen yemin ederim öldüm. Kapayım mı videoyu?
Ya, sen kapatabilirsin, ben hala videoda olacağım.
Tamam.
Sen beni izle. Bak. Bak beni izle şimdi, proyum ben. Aa.
Ne kadar noobum ya.
Abi çok çabuk ölüyorsun ya.
Abi adamlar yıkılıyor ya. Tam yanına geliyordum öldürdü.
Hızlı hareket edeceksin. Hızlıca direkt benim yanıma gideceksin. Bekliyorsun sen ortada.
Aynen. Tam noobum.
O Van Demir. Hop, full leather. Oha. Oh my nigga. Oh, oh, oh. Evet, full iron. Ha, işte bu.
Ben 2 dakika içerideyim. Sana kolay gelsin.
Tamam, ben devam ediyorum. Bana kolay gelsin. Full iron. Şöyle mamamızı da yiyelim. Tamam. Hop, demek yedik. Oo, hakikaten full iron olduk şimdi. Evet. Evet, full iron. Şunları ben atayım da.
Seha ben geldim.
Ve full iron oldum.
Oha full iron mı oldun?
Aynen.
Helal.
Oğlum ben proyum diyorum sana.
Şuradaki tier one'ların hepsini alacağım. Demir çıkması lazım. Oo güzel. Oo çok güzel.
Biz var ya çok yanlış bir şeye girdik.
Neye?
Abi burada bildiğin nereye döndü bir bilsen. Herkes neler diyor.
<laughs>
<laughs> Alttaki yazısı falan.
Ben oyunda olduğum için göremiyorum tabii de. O biri Abiyev çok pis şey yaptı. Aa ben şuradaki epi'ye bakmadım. Oh yeah. Ah be. Diamond çıksaydı.
Aha bana. Tolga.
İki demirim oldu mu? Yok. Hala bir demir. Oo diamond.
Helal lan. Gördün mü?
Gördün mü? Ben ne atacağım ki elimden? Her şey yarıyor. Yani yarıyor derken atmaya şey yapmıyorum. Adamlar iyi kasar diye.
Abi şöyle bir taktik yapalım. Sen hiç beni bekleme. Direkt buraya gel, tamam mı?
Nereye?
Sen direkt hani o adamı öldürdüğün yere gel, tamam mı? Hani başladığımız gibi.
Tamam bir dakika.
Ben zaten yeri öğrendim artık.
Ben şu yemekleri önüme alayım.
Buradan ineceğim. Sağa döneceğim. Sağa döneceğim. Döneceğim, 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 döneceğim.
Oba. Çok güzel.
Sonra girişte seni bekleyeceğim, tamam.
Full iron set ve diamond kılıç yapmaya gidiyorum. Ve 4 kişi kaldı, evet. Oh yeah. I am. I am is. Benim kaç okum var? 15. Güzel. Hii. Abi. Oha, 2 kişi kaldı. 1 vs 1.
Aha ne yapıyor?
Yavuz duydun mu? 1 vs 1 kaldık.
Evet.
2 kişi.
Neredesiniz?
Ben taş kılıç yapmaya gideceğim. Dur. Deathmatch başlayacak birazdan.
Aa, gördüm dur. Yanlış görmüşüm ya.
Hadi.
Deathmatch şey bizim öldüğümüz yer, bizim başta doğduğumuz yerde başlıyor değil mi?
Aynen.
Tamam ben oradayım. Aha.
Adam orada mı?
Yo. Şu an başladı deathmatch.
Ben kazandım. Adam öldü. Oo, pro game. Pro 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 pro.
Nasıl kazandın lan?
Adam bilmiyorum öldü. Oha.
Şans.
Kazandım lan. Oo, kazandım. Evet arkadaşlar, bir videoda beraberdik. Çok güzel bir videoydu. Bu videoyu kesin atacağım. Hatta adam öldürme... Yok, adam öldürdüm. Çok şanslı kazanma gibi, ben bulurum adını. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.